Evet, bu bitti mi arkadaşlar? En son el ummahatu muhlisatu.
Sevilmek no ya yani ne bileyim benim sevmediğim birinin beni çok sevmesi, ben sevmiyorum ki sonuç itibariyle.
Bitti mi? Beşincisi bitti mi arkadaşlar?
İstediği kadar sevebilir beni. Ben sevmiyorum.
Tamam. Tamam. التدريب الثالث.
Aşk mı para mı?
Üçüncüsü ميز علامة الإعراب الأصلية hangisi asli hangi far'i.
50-50. Yalan söyleyemem. İkisi de önemli yani hayat için.
Bu tablo. ثم املأ doldur الجدول. Cedvel Arapçası tablo arkadaşlar. Tablo demek. شرح سعيد درسين من النحو. شرح سعيد isim sadece isim.
Ay hoşuma gitti sorular.
Hangisi? Said hangi alame?
Sorsanız da şu mu bu mu diye.
Said, Saidun. Asli far'i hangisi? Saidun. Asli. Evet.
Bal burada değil.
Derseyni.
Balın yine yeniden her ay olduğu gibi deri hastalığı nüksettiği için oğlumun.
Derseyni. Tamam arkadaşlar. Saidun asli. Derseyni far'i. Değil mi? Derseyni far'i. Tamam. من النحو. النحو طبعا أصلي كسرة من حرف جر.
Esmer mi sarışın mı?
النحو اسم مجرور النحو فرعي.
Yani ne bileyim.
الحديث علم مفيد.
Tipine bağlı. <laughs>
Burada üç kelime var. Hepsi arkadaşlar üç kelime var asli.
Kütahya'ya geleceğim bu aralar. Gelmem lazım.
Asli. الحديث ضمة, علم ضمة, مفيد ضمة, asli.
Anamı babamı göreyim. Kısa saç mı uzun saç mı?
Tamam mı? Evet, üç tane asli.
Aslında kısa saç yani keşke yakışsa ve saçım şuramda falan kullansam.
Üç, Ömer ve Osman halifetani raşiden.
Çok severim.
Bak, dikkat et arkadaşlar.
Ama yakışmıyor.
Yazma.
No. Ama tercihim kısa saçtan yana olur.
Arkadaşlar, üçüncüsü dört kelime var. Dört tane var. Ömer ve Osman. Güzel isim.
Ece yukarıdan bir şeyler yazıyor.
Ömer ve Osman. Ömer'u ve Osman'u. Dikkat et. Osman'u ikisi değil. İki değil yani. Bu ne?
Makyajlı mı makyajsız mı?
Üç.
Makyajsız gibi makyajlı.
Dinliyor musunuz arkadaşlar? Burada yazıyor bir şey var yani.
YouTube mu Instagram mı?
Ne yazıyor?
Instagram.
Oturumun bitmesine kalan süre, evet tamam.
Yani Instagram'da yaşıyorum. YouTube'a video çekiyorum işte.
9 dakika kaldı yani.
Ama kesinlikle Instagram.
Yazıyor. Sonra burada Ömer ve Osman, tamam İsa.
Makyajsız ama makyajlı.
Ömer ve Osman ikisi tekil.
Sero bana yapacağım makyajı düşündün mü?
Ömer damma var, Ömer'u.
Aşkım bir tanem.
Güzel isim. Osman'u damma var.
Teşekkürler Musa Bey. Kalaba mı zor? Ne? O ne demek be? Anlamadım. Kütahya mı İstanbul mu? Net Kütahya abi, manyak mısınız? Böyle salak salak kıyaslamalar yapmayın. Net Kütahya yani.
WhatsApp'ı çok kullanır mıyım? E tabii ki. Telefonla konuşmaktan nefret ederim. Nefret. Makyaj videosu çekmek mi, vlog çekmek mi? Ha. Yani vloga bağlı. Galiba bu aralar vlog çekmek ya. Çok fazla makyaj videosu çektim çünkü. Ama onu da çok seviyorum. Oturup böyle oturuyorsun, boş boş konuşuyorsun falan. Vlog biraz zahmetli. Hatta demişken vlog kameramı şarja taksam iyi olur. Bir hikayenin kitabı mı, filmi mi? Önce kitabı sonra filmi. Çünkü kitaplar her zaman daha detaylı oluyor ya. Numaranı versene. Bu arada çok sinirliyim. Numaram yayılmış. <laughs> Bugün bir 10 kişi falan aradı. Ve sürekli bana şey numarası yapıyorsunuz. Yapmayın. Mesela işte merhaba ben Serap'ı aramıştım. Abi Serap'ı aradıysan telefonu açtığın gibi Serap'ı aramıştım demezsin yani. Hani o Serap'tır diye onu arıyorsun. Ben Ece'yi aradığımda merhaba ben Ece'yi aramıştım demiyorum yani. Numara yapmayın işte. Danla mısın deyin. Konuşalım, muhabbet edelim. Ayak yapınca kapatıp hemen engelliyorum. New York mu Paris mi? Düşünüyorum. New York galiba ya. Ama Paris. Ne bileyim. New York. Saçımı boyatacağım. Saçımı koyultmuştum. Aktı. Perşembe günü bir tık daha koyultacağım. Şarkıcı olmak mı, oyuncu olmak mı? Şarkıcı olmak bence. Ne bileyim konserler falan bayağı havalı olay gibime geliyor. O kadar kişi izliyor falan böyle. İnanılmaz bir atmosfer. Cici mi Bella mı? Net Cici. Bu soruyu sormamış kabul ediyorum. Elim acımıyor. Hayır, onun içindeki iğne değil ya. Böyle plastik gibi bir şey, o yüzden hiç acımıyor. Cici mi Kylie mi? Cici.
Yalnızlık mı kalabalık ortam mı? Kalabalık ortam galiba ya. Ama mesela evde yalnız oturmayı da çok seviyorum. Ki başka bir tercihim yok yalnız yaşayan bir insan olarak. Sevmeme gibi bir lüksüm yok. Ama kalabalık ortam. Ya saçla oynamak benim hastalığım. Ben makyaj videolarında da öyleyim fark ettiyseniz. O bir şey yani bende. Çok hoşuma gidiyor. Ojelerimi daha yeni sürdürdüm. Abartmayın ya. Abi diğer yeşil ojelerle 23 gün kaldım ben. 23 gün. Yanlış hatırlamıyorsam o da. Daha fazlası da olabilir. Bu daha bir hafta bile olmadı galiba. Bir şeyim yok, bir şeyim yok. Vitamin alıyorum, bir şeyim yok. Ya annen mi baban mı diye bir soru olabilir mi Allah aşkına? Pizza mı hamburger mi? Hamburger. Yeşil ojeler güzeldi de yani 23 gün sen de yeşil oje kullansan yeşil görmek istemezsin bir süre sonra. Yaz mı kış mı? Kış. Kışı seçerim çünkü giyiniyorsun ve her yerin kamufle oluyor. Yazın çok sıkıntı. Neden nefret kusuyorsunuz şu an? 64 kiloyum. Mart'ta tam tamına yanlış hatırlamıyorsam böyle 55 noktası hadi 56 da 56 idim. Şu an 64'üm. Tüp mideyle kilo almak da başarıdır bu arada yani. Dizi önereyim. Dizi seveceğinizi pek düşünmüyorum. Ama çok da sevebilirsiniz yani. İkisinden bir tanesi. Hanedan izliyorum bu aralar. Ve aşırı keyif alıyorum. Çünkü birincisi germiyor, kafa yormuyor. Ve eğlenceli. Balık limonlu mu limon? Tabii ki limonlu ve bol soğanlı. Of.
Karın kasları gitti mi? Karın yani kas kaldı mı? Göbek geldi. Olmaz mı? Ama benim spor hocam inanılmaz bir kadın ve gerçekten hani 2 hafta gitsem yine aynı şeyi yapar bana. O yüzden ona güveniyorum. Onun rahatlığı var üstümde. Gözümün altında siyah nokta mı var? Rimel akmıştır. Hangi şampuan? Head and Shoulders. Aşk mı para mı 50 kere sordunuz. 50-50 işte yani ikisi de. Pantolon mu eşofman mı? Net eşofman. Rihanna mı Nicki Minaj mı? Tabii ki Rihanna. Rihanna. Nicki mi Cardi mi? Nicki. Burcu, <laughs> Burcu güldürme beni yukarıdan. Rakı mı şarap mı? Moduna göre değişir yani. Bayağıdır alkol kullanmıyorum. Antibiyotik kullandığım için. Yani Muhammedciğim söyle nenene de yaptırsın mutsuzsa estetik. Yani günümüz teknoloji, tıp bunlar gelişen şeyler. Neneciğin çok mutsuzsa gidip istediği her yerine istediği bir doktora yaptırabilir. Ketçap mı mayonez mi? Net mayonez. Çocukken kaşık kaşık mayonez yerdim. O Ses Türkiye mi Survivor mı? Survivor. Yavaştan gitsem mi artık? Nescafe mi Nesquik mi? Nescafe. Oha dansa başlayacak mısın yazdı biri. <laughs> Birilerinin içine bir şeyler donmuş. Ben ne zaman verdiğim sözü tuttum da şimdi tutacağım ya. Danilo mu Mehmet Şef mi? İkisi de inanılmaz tatlı insan. Hayatta seçemem ikisinin arasında.
Ama Mehmet Şef böyle baba yani hani. Ona böyle babacım deyip sarılasım gelmişti. O baba gibi yani. Danilo da abi böyle hani. Yani ikisi de aileden sayılıyor. <laughs> Neyse ben gidiyorum. Otomatik mi manuel mi? Bence o manuel araba kullanmak inanılmaz eğlenceli bir şey. Ama tabii İstanbul trafiğinde no.